Somut şeyden bahsediyoruz.
Peki.
Para kasada diyor. İktidarın küçük ortada diyor ki para Türkiye'de, para millette, para kasamızda diyor hatta. Ya adam Cumhurbaşkanı diyor ki arkadaş biz diyor paranın diyor işte 31 milyar dolarını yurt dışına gönderdik diyor.
Yer değiştirdi diyor.
Kendisi söylüyor.
Bu ülkenin içinde diyor yer değiştirdi.
Yer değiştirdi. Bakın efendim ya bakın tekrar söylüyorum. Yani Tayyip Erdoğan'ın kendi söylemiyle 31 milyar dolar yabancı sermaye çıkışı ne demek?
Peki.
Yabancı sermaye çıkışı, yani yabancı sermaye parayı alıp Türkiye'de mi tuttu? Hayır efendim, yani bu parayı aldı götürdü memleketine.
Peki efendim.
Hakkı mı? Evet hakkı. O yüzden yani burada işin bu kadar büyümesinin nedeni haksız oluşlarıdır. Şimdi haksız oluşlarından dolayı da bir telaşe içerisindeler, bir kavga içerisindeler, bağırıp çağırma içerisindeler. İşte bütün bu demin daha çok lafı uzatmayayım, diğer konulara girmeyeyim. Onları da gündeme getirip bunu örtbas etmeye çalışıyorlar.
Evet lütfen. Ana mesele bu diyorsunuz.
Bu örtbas olacak bir şey değildir. Ha bunun hesabını Hilmi Bey'in dediği gibi sadece sandıkta sormayacak insanlar.
Değil diyorsunuz. Peki.
Burası bir hukuk devleti ise yeri zamanı gelir, bunun hesabı muhakkak sorulur.